Aslında Mustafa Buğlalı'nın 35 kurşunu, şimdi de Tayyip'in 35 kurşunu oldu.
Yok artık bu dönemde 33 kurşun.
Konuşma başladığı zaman birer adım sağa sola açılırsak daha iyi olur.
Biraz açılmamız lazım. Yani Demokratik Kongresi olarak biz de açılmayı istiyoruz.
Ha, yazmadım, söyledim.
Deneyimler ışığında böyle şimdiye kadar
Bak şimdi. Tamam sabah sonra basın önünde lütfen.
Süryanice falan bir şey var mı? Eksiği yok. Roboski.
Bu şeye benziyor.
Kurulu nokta kurulu
Yani öyle bir şey yok yani.
Çok süre yok yok mu?
Ama bence ileride bu hükümetin en şeyi çocuktan al haberi meselesi de artık İdris'ten al haberi diyeceğiz. Evet.
Biz Genelkurmay'ın açıklamasını da dikkatle inceledikten sonra bu olayın sorumluluğunun doğrudan doğruya hükümette olduğundan herhangi bir biçimde kuşku duymadığımızı belirtmek istiyoruz. Çünkü gerek İçişleri Bakanı, gerek Başbakan, gerek doğrudan doğruya bu operasyonların siyasi sorumluluğunu üstlenmiş olan Devlet Bakanı Beşir Atalay'ın açıklamaları KCK operasyonları adı altında Türkiye'nin Irak sınırından Kapıkule sınırına kadar bütün Türkiye üzerinde sürdürülen operasyonlarının ister askeri, ister siyasi, ister kırda, ister kentte, ister üniversitede, ister iş yerinde yapılsın, ister medyaya yönelik yapılsın, tamamının hükümetin kontrolünde, gözetiminde ve planlamasında olduğuna dair çok sayıda açıklama işittik. O nedenle bu operasyonun da sivilleri hedef alan ve katleden bu operasyonun da doğrudan doğruya sorumluluğunun hükümette olduğunun altını çizmek istiyoruz. İkincisi, Genelkurmay'ın açıklamasından olayın bir kaza ya da yanlış anlamadan doğmadığını, doğrudan doğruya sınır bölgesinde hedef gözetmeksizin ve kimlik ayırt etmeksizin yapılan bir saldırı sonunda köylülerin hayatlarını kaybettiklerini anlıyoruz. Sonuç olarak bu operasyonda hayatlarını kaybedenlerden herhangi bir biçimde özür dilemeyeceğini Genelkurmay'ın anlamış bulunuyoruz. Hükümetin bunu soruşturma sonrasına bıraktığını ve halkta oluşan infiali herhangi bir biçimde umursamadığını görüyoruz ama bize ulaşan bilgileri sizle paylaşacak olursak şu an bölgenin bütün kent ve ilçelerinde Genel olarak Kürt yurttaşlarımızın yaşadıkları bütün yerleşme birimlerinde son derece derin bir keder, yes ve infial vardır ve insanlar bu infiallerini açıkça dile getirmektedirler. Sadece bunu dile getirmekle kalmamaktadırlar. Gazap içerisinde öfkelerini haykıracak yer ve muhatap aramaktadırlar ama aslında Türkiye'deki olan her şeyin muhatabı olması gereken hükümet şu an ortalarda gözükmemektedir. Bunu hükümetin <coughs> yanına bırakmayacağız. Bundan da kastım şudur. İşte bu da diğer ölümler gibi bir ölümdür diyerek bir kenara koymayacağız. Bunun hesabını hükümet vermelidir. Masum insanları savaş uçaklarıyla kurşuna dizmenin bir bedeli ve karşılığı olmalıdır ve Türkiye'de eğer omuzlarının üzerinde baş, yüreğinin içerisinde vicdan taşıyan insanlar varsa onların da böyle düşünmesi gerekir. Eğer bu şeyi Dersim'i araştırırsa bu köydekini yapmaması gerekirdi. Çünkü aslında onun küçük ölçekli bir tekrarından ibaret. Aynı hırs, aynı insan öldürme tutkusu, aynı gözdağı hevesi ve aynı acımasızlık, birbirini yani bunu yapan ötekini araştıramaz. Ancak işte siyasi hasmına karşı bunu bir koz olarak kullanabilir. Sanırım bunların hepsini yapma işi sosyal muhalefete, barışçı güçlere, yani daha doğrusu yeni bir siyasi güce ihtiyaç gösteriyor. Yoksa ben hükümetten bu konuda hiçbir hamiyet bekleyemeyeceğimizi düşünüyorum.
Bir kez daha Türkiye oturup bu sorunu nasıl çözeceğini, nasıl barışçıl yöntemle çözeceğini, ölmek ve öldürmek üzerinde yapılan siyasetin Türkiye'yi her gün başka bir krize sürüklediğini görülmesi gerekiyor. Başbakan <clears throat> Tayyip Erdoğan her gün Beşar Esad'a muhaliflere karşı yaptığı baskıyı, saldırıyı hatırlatıyor. İşte katliamlara karşı sesini ifade ediyor. Doğru yapıyor. Yani işte katliamları onaylamak mümkün değil. Ama kendi ülkesine geldiğinde tüm toplumsal muhalefetin sesini kesme ve çok 30 yıldır, hatta 30 yıl aşkın bir süredir Türkiye'nin temel gündemi olan Kürt sorununun çözüm konusunda ne yazık ki ciddi adımlar yok. En son İdris Naim Şahin'in söylediği söz belki <clears throat> hep herkes onun mizah, hep komik şeyler söyledi. Bu defa acı şeyler söyledi. Belki o açıdan şey yapmıyor ama bir gerçeği ifade ediyor. Yani AKP'nin gerçek düşüncesini ve zihniyetini ifade ediyor. Bülent Arınç ve aslında Beşir Atalay'ın sözleri de bu gerçeği gizlemeye yönelik bir çabadır. Ama maske düşmüştür, artık gerçek gizlenemiyor.
Öncelikle bu Şırnak Uludere'de yaşanan bir insanlık dramı, çok açık bir sivil genç Kürt yurttaşlarımızın, köylülerin katledilmesi ortada yanlış olan bir şey olduğunu bir kez daha gösterdi. Yani hükümetin terörle mücadele dedikleri politikanın ne kadar yanlış olduğunu, ne kadar zarar verici olduğunu ve çözümsüz olduğunu göstermiştir. Önce bunu görmemiz gerekiyor. Bu tabii birinci dereceden İçişleri Bakanı'nın ve tabii ki Başbakan'ın, Milli Güvenlik Kurulu'nun bilgisi dahilinde olan şeylerdir. Yanlışlıkla ya da özür dilemeyle ya da işte uzun yıllara yayılacak, üzeri örtülecek soruşturmalarla da kapatılacak şey değil. Yılın son günlerinde yeni bir yıl, barışı beklediğimiz bir yılda böylesi bir haber hakikaten bundan sonraki olabileceklere dair de son derece olumsuz bir tablo ortaya koymaktadır.
Ama Türkiye'de henüz bu konuda bir açıklama yapılmadı. Bu konuda da öyle işte telefon açan yerelde sadece bunu iddia edebiliyor. Çünkü olağan dışı bir durum var. Yani cenazeler tanınmıyor. Yanmış siyah durumda sadece saç telleri dışında şeyler var. Yani bunun Türkiye'de hükümetin açıklaması lazım. Yani bu Genelkurmay hani biz de kimyasal silah yok kullanmıyoruz diye ifade etti ama bu konuda bir bağımsız bir heyetin araştırmasına da izin vermedi. Bu konuda da yerelde öyle bir şey var. Hani kullanıp kullanılmadığını bilmiyoruz ama bu ölüm şekli üzerinden böyle bir değerlendirme yapılıyor.
Son rakam.